Uluslararası Şanlıurfa Kültür ve Turizm Buluşması, Şanlıurfa Fuar Merkezi'nde büyük bir coşkuyla başladı. Etkinliğe Şanlıurfa Valisi Hasan Şıldak, Şanlıurfa Büyükşehir Belediye Başkanı Zeynel Abidin Beyazgül, milletvekilleri ve turizm üyeleri katıldı. Etkinlik, Türkiye'nin birçok farklı ilinden gelen katılımcılarla renkleniyor.
Şanlıurfa dünyada kendini anlatan tek şehirlerden biridir. Sıcaklık dersen Harran, tarih dersen Göbekli Tepe, bereket dersen Hazreti İbrahim, sabır dersen Eyüp Aleyhisselam, ses dersen tatlı ses, acı dersen Urfa isotu. Şanlıurfa Kültür Turizmi iki bin yirmi üçte depremden dolayı, A F A D'dan dolayı, sellerden, seçimler derken uzun bir sıcaklıktan ardından sonra Şanlıurfa turizmi biraz kan kaybetti. Dileriz ki bu turizm fuarında birbirinden değerli dostlarımız, birbirinden değerli acentelerimizle el birliğiyle yeniden kanayan yaraya pansuman olacağız.
Şanlıurfa iki bin on dokuzda Göbekli Tepe ile ilgili rekor kırmışız, ziyaretçi rekoru kırmıştı. Bu yıl hem sıcaklar hem deprem hem sel vesilesiyle turizm Urfa'da sönü geçti. Dolayısıyla bu birinci Uluslararası Kültür Turizm Fuarı'nın yapılması çok önem arz etmektedir. Şanlıurfa turizmin son dört ayda ivme kazanacağını ve yeniden çıkışa geçeceğine inanıyoruz.
Şanlıurfa'nın tarihi ve kültürel zenginliklerini tanıtmak amacıyla düzenlenen bu etkinlik, yerel halkın yanı sıra Türkiye'nin dört bir yanından gelen katılımcıları ağırlıyor.
Geç kalınmış bir şey. Bu tür etkinliklerin, bu tür e, programların yapılması gerekiyor. Urfa'nın tanıtımı açısından dünyaya tanıtılması ama Türkiye'de zaten Urfa'yı bilen biliyor ama dünya çapında tanınması için bu tür e, fuarların sürekli olması gerekiyor. Yani yılda bir değil de iki de olabilir diye düşünüyorum.
Şanlıurfa'nın özgün mutfak kültürü, tarihi mekanları ve geleneksel el sanatları, etkinlik boyunca sergilenecek ve ziyaretçilere sunulacak.
E, Urfa'nın güzelliklerini, yemeklerini, e, kültürünü tanıtacak önemli bir şey. Bak görüyorsun. Mesela burada çok önemli bir şey yapılıyor aslında. Şunu görmüş oluyoruz. E, Şanlıurfa mutfağında hiçbir şey çöpe gitmiyor.
Uluslararası Şanlıurfa Kültür ve Turizm Buluşması, Şanlıurfa'nın turizm potansiyelini artırmayı ve şehri daha fazla ziyaretçiye açmayı hedefliyor.